Tavşan kanı çaylar geliyor abi.
Hadi be kardeşim. İşler taze galiba. Dayı şeker al.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyidir. Asıl sen nasılsın? Kaburgalar sağlam mı?
İyidir. Sen olmasaydın her şey farklı olurdu tabii de. Ya şimdi buradayız tabii ama. Yani yapabileceğim bir şey olursa çekinme, olur mu?
Aslında var. Oğlumu hatırlıyor musun? Gençten bir delikanlı Mert.
Aa şey değil mi ya? Tabii tabii. Ya içeri girmeden önce Yasemin'le beni ziyarete gelmişlerdi hastaneden çıktım diye. Evet.
Aramız çok iyi galiba.
Yo, yani neredeyse hiç konuşmadık sayılır. Senin oğlun ha? Ne güzel.
Ama bizim aramız bozuk biraz.
Ya.
Annesi öldüğünden beri çok öfkeli.
Ha. Neden?
Dedim ya, öfkeli. Hem burada olduğumu bilmiyor, beni İstanbul dışında sanıyor.
Üzüldüm.
Senden bir şey istesem, oğlumu buraya bana getirebilir misin?
Yani tabii de nasıl yapabilirim ki böyle bir şey?
Yasemin demiştin ya,
E?
ona söylersen getirir.
Tabii. Doğru.
Yalnız sakın benden bahsetme. Eğer ağzından kaçırırsa Mert kesinlikle buraya gelmez. Yapar mısın bu iyiliği?
Tabii tabii söylerim Yasemin'e. Yani senin yaptığın iyiliğin yanında benimki ne ki?
İyi, afiyet olsun o zaman.
Afiyet olsun.